Bir ızdıraplının yolundayız. Bir ızdıraplının yolundayız ki, peygamberlik müessesesi, peygamberlik ruhu, Cibril'in zebercetten kanatlarıyla kapısını vuracağı ana kadar dahi o, insanlığın derdiyle ızdırapla inlemiş, Gâr-i Hira'ya çekilmiş, Sevir mağarasına koşmuş, Medine'ye ayrılmış, bu Akabe demiş, şu Taif demiş, durmadan dolaşmış. O kadar yanmış, yakılmış, o kadar ızdırap çekmiş ki, Kur'an onun bu ızdıraplarını tadil için فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. İnanmıyorlar diye kendini öldüreceksin neredeyse. Öldürecekti. Burada bir tedip vardı. Bir hitap vardı. Allah'la onun arasında böyle bir hitap olabilir. Ağzım kurusun. Kur'an'ın ona hitap ettiğini ben söyleyemem. Bana göre onda iltifat vardı. Allah ona diyordu ki, ey benim canım, Habibim, sevgilim, kendine bu kadar eziyet etme. Sen tebliğ mükellefsin. İnandırma Allah'a aittir. İnneke lâ tehdî men ahbebt. Velâkinnallâhe yehdî men yeşâ. Sen istediğini hidayet edemezsin. Kalpleri açamazsın. O kilitleri çözemezsin. İmanı duyuramazsın. Evet ya Rabbi, ben de 50 senelik aczimle bunun noktalandığını görüyorum. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. İnanmıyorlar diye ızdıraptan boğulacaksın. Hüzünden boğulacaksın. Ve Kehf suresinde şöyle diyor: فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Neredeyse kendini intihar edeceksin esefinden, üzüntünden. Şu Kur'an ki nur efşan indi, şu Kur'an ki semanın dili, şu Kur'an ki Allah'ın beyanı, şu Kur'an ki ilahi bir sofra, şu Kur'an ki onların arasında, şu Kur'an ki onların arasında ama yetim, yetim, canım çıksın, yetim.
Bir dünya onun dilini bilmiyor. Ağlıyor, bir dünya onun dilini bilmiyor. 3 asırdır yetim. Babası öldü Kur'an'ın. İslam cemaati öldü. O benim yiğidimdi. Karşı bayıra gömdüler. Kur'an yetim. Ve 10 asır evvel titreyen elimden yuvarlanıp aşağıya gitmişti. 10 sene evvel de benim mücrim elimden. Millet onu ne zaman bıraktı? Hadisin ifadesiyle Kur'an bir vadide, onlar bir vadide. Canım çıksın, Kur'an ne zaman garip kaldı? Onu bilemeyeceğim ama bir hezeyan ve bir çılgınlıkla 10 sene evvel o benim elimden fırlayıp sizin sinelerinize çarptı. Bir dalga kırana çarpmıştır inşallah. <laughs> Ben de talihsizliğe uğrayan, ben de hakaret gören, kurban olayım sana. Sizde destek bulmuştur. Size atıldı. Uyan yiğidim uykudan. Bak boynumdan hala. Yıllar oldu gideli. Uyan ölüm uykusundan uyan. Ve Kur'an sahipsiz. Ve Kur'an sahipsiz. Ve Kur'an yetim. Ve Kur'an tanınmıyor. Çığlıklarınıza kurban olayım. Çığlıklarınıza kurban olayım. Allah şahit sizi çok seviyorum. Ölürken sizden hayırla üzüleceğim. Onunla o paslı kilitleri çözeceksiniz. Onunla sinelerimizde İslam'ın sesini son bir kere daha duyacaksınız. O dinleniyor. Ruhunda ruhuyla doğrulmuş, ruhu kadar pırıl pırıl, ravzasında Resulullah tarafından dinleniyor.
Azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum. Sıkıntılarınız kendisini çok sıkan, size karşı çok hırslı olan, eğilmenizden rahatsız olan, doğruluğunuzla sevinç ve beşaşet, beşaret içine giren Hz. Muhammed duyuyor sallallahu aleyhi ve sellem. Başında binler var şu anda. As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Uzaktan ya Resulallah. Hep yakını değil, uzağı da dinle ya Resulallah. Yağız atını benim ülkeme sür ya Resulallah. Başına allı valalı, sarığını sar, mahzun ülkelere atını sür ya Resulallah. Ve çığlıklara, harfin, mahrecin, kelimelerin çığlıklara boğuldu. Surlar içinde mahsur ama Hisar Camii'nde surları yıkmak için gelinmiş arkadaşlarımın sesini duy ya Resulallah. Benimki saygısızlık, sen duyarsın zaten. Melekler sana ulaştırırlar zaten. Ve belki de cevap veriyorsun. Halimize ağlıyorsam, yeter ağlama ya Resulallah. Ağlamaya söz verdik. Biz ağlayacağız ya Resulallah. Harisun aleykum. Size çok haris. Sizi görünce gözü başka şey görmez. Cennete girer de, tahtlarında yan gelir oturur da, huriler perdedarlık yapar da, melekler el pençe divan durur da karşısında bir hüzün duyar, bir çığlık duyar. Bu ses nereden geliyor ola ki? Cehennemden deyince cenneti terk eder ve oraya kadar koşar. Harisun aleykum. Size karşı çok haristir. Gözü başka şey görmez sizi görünce. Talihlilerim, gözü başka şey görmez sizi görünce.
Gözünüz başka şey görmesin ondan başka. Gözlerinizin içine başka hayal girmesin. Yalancı mumlara bütün kapıları kapayın. Ve sadece ona açılın. Derdinizden anlayan ona açılın. Sinelerinizi ona şerh edin. Gamınızı ona açın. Başka dostlar anlamazlar. Yoksa dert elinden dade gelir. Feryat edersiniz de kimse dinlemez. Koca Füzuli, gamı pinhan ederdim ben. Dediler yâre kıl ruşen. Desem ol bi vefa bilmem. İnanır mı inanmaz mı? Yarı iyi seçememişsin dostum Füzuli. Sen benim yarımı tanısaydın, hançeri sinene saplardın ve yara vefasızlık isnat etmezdin. O benimki vefa hissiyle gelinmiş. Ruhuna benzeyen yeşil kubbe altında. Vefa dostlar vefa diyor, inliyor. Yarı seçememişsin. Sen benimkini görseydin, görseydin böyle düşünmeyecek, böyle demeyecektin.